Portakallarıyla ünlü Finike, tarih, doğa ve denizin birleştiği bir turizm beldesidir. Antik şehirleri, ılık, berrak, tuzlu, temiz, iyi korunan otuz kilometre uzunluğundaki sahil şeridiyle Akdeniz turizminin göz bebeğidir Finike. Finike, Güneybatı Anadolu'daki Teke Yarımadası bölgesinde yer alır. Finike adının Fenikelilerden geldiği de rivayetler arasındadır. Finike'nin dört kilometre kuzeydoğusunda Toçak Dağı'nın güney eteğindeki ova üzerine kurulu olan Limra Antik Şehri, tarım ürünlerinin ihraç edildiği bir liman kenti olarak bilinmektedir. Şimdi Arikanda'dayız. Arikanda, günümüze kadar ulaşan orijinal yapılarıyla, hala ilk günkü gibi ayakta olan antik tiyatrosuyla, çeşitli kral mezarları ve daha pek çok yapısıyla görülmeye değer antik bir şehirdir. Arifiye köyünde bulunan Arikanda Antik Şehri'nde cimnazyum, odeon, sadyon, agora ve küçük hamam günümüze kadar erişebilmiştir. Temizliği ve tamamen doğal olarak korunan koyları beş yüz kapasiteli yat limanıyla yat turizmi için vazgeçilmez güzellikler sunmaktadır. Halk arasında İncirli Mağara'da denilen Sulu İn Mağarası, seksen metrelik giriş ağzıyla Asya kıtasının bilinen en derin su altı mağarası olarak keşif tutkunlarını beklemektedir.